Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarınla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20 günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem soğutma işlemidir. Eşinizin sizden soğumasına yarayan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere eşinizin ve sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evin içinde yakın. 20-25 gün içinde eşiniz sizden soğuyacaktır. Eğer ki bu soğumayı yaşamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı bir çalışma yapalım. Allah'a emanet olun.